Bu güncelleme test server'a 9 Kasım günü gelecek. 9 Kasım günü ben de yayında olacağım. Açıklama kısmındaki canlı yayın Twitch linkimden takip alıp canlı yayına geçtiğinde bildirim alıp gelebilirsiniz. Gelir gelmez de zaten yenilikleri tek tek size detaylı videosunu hazırlayacağım. Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün şu an 7 Kasım oldu. 9 Kasım'da gelecek olan PTR'a bir güncellemeye bakacağız. Kendisi ana sunucuya 12 Aralık'ta gelecek. Evet, bir ayımız falan var. Bir ay içinde bu güncelleme iyice bakacağız, araştıracağız. Nedir, ne değildir. Güzel mi, kötü mü? Şimdi başlayalım. Bu sezonun havası kış gibi soğuk olacak. Evet, soğuk dungeon'ımız geliyor. Ice taşlarına takacağız. Ice vurmaya hazır olun. Ice'dan fazla yemeye hazır olun. Sezonumuzun adı Eternal Frost. 4. sezonumuz bu olacak. Bu bugün duyuruldu. Şimdi yeni dungeon var. 8 tane artifact var. Yeni sezon hikayesi var ve yenilikler var. Ve çapraz dünya Dungeon Arena geliyor. Ben detayları size hemen vereyim. Aynı zamanda developerların videosu da var. Bunlar konuşuyor. Konuşmaya baktım. Böyle çok şey bir şey görmeden içeriden bize bir şey göstermemişler. Sadece konuşarak hani bu dungeon'ı şöyle yaptık, bu dungeon'ı böyle yaptık, bak bu böyle falan dedikleri biliyormuş. Dev update'lere gelelim. Yeni sezon hikayemiz. Knight bir tane şövalyenin işte kış şeyiyle savaşını anlatacak. Bunun üzerine geçecek hikayemiz. Yani yeni main görev, yeni sezon, yeni main görev yok da sezon hikayesi vardır öyle diyeyim size. Yeni sezon pass geliyor ve üzülerek söylemeliyim ki oyunun mağazasına maalesef zam geldi. 5000 max 136 TL, 11000 max 273 TL, 23.000 max yani sezon pass'i almamıza yetecek max miktarı 550 lira oldu. 41.000 max 958 lira, 60.000 max 1369 TL, 120.000 max ise 2740 lira oldu. Şöyle diyeyim. Şimdi 12'sinde mecbur sezon pass almam gerekiyor benim. İşte videosunu çekiyoruz, iyi falan oluyor. Artık sezon pass'ler 550 lira olacak. Yani benim 200 liraya aldığım sezon pass'i birisi 12 Aralık'ta ben de kendim de 550 lira vereceğim. Siz de 550 lira vereceksiniz. Bir kostümü 15 liraya alırken 150 lira oldu. Şimdi 450 liraya yakın oldu diyeceğim. 15.000 max istiyordu çünkü. Birazcık sezon pass ve maxlar tuzlandı. Haberiniz olsun. 2,5 kat zamlandı. Fakat şevkimizi kırmayalım. Yeni sezon pass, yeni hikaye, yeni kart, yeni challenge, yeni ödül ve yeni tüketebilir kozmetik ve eşyalar var. Yeni dungeon'ımız Glacial Tarn. Kendisi Greatclave'de Empyrean Forge'un buzul versiyonu gibi olacak. Kendisi hatta burada Glacial Tarn 65 level dungeon olacak. Evet, şimdi oyunda Genesis, hatta size şöyle göstermek isterim. Genesis, Ennead, işte Barnacles, bunlar falan 60 level dungeon'ıydı Tempest. Savage Divine 62 level dungeon'ıydı. Fakat bu yeni gelecek dungeon tam atıyorum burada bir yerde olacak. Empyrean Forge'dan girilebilir belki.
Şurada bir yer açabilirler, farklı bir yer. Veya şuralarda açabilirler, işte şurası olur, şurası olur. Ve bu yerde 65 level dungeon olacak. Yani işler biraz daha zorlaşacak kankalar bizim adımıza. Başlıca konsepti buranın Ice olacak. Yani Ice'lı bir dungeon'ı görmedik. Ice'lı mutasyonlar kanser olurdu. Buradaki bossların ana şeyi Ice olacak. Yani Empyrean Forge'da nasıl sana ateş hasarı vuruyorlarsa buradakiler de Ice vuracak. Stunlayacak ve şoklayacak düşmanları bir tane bow'umuz olacak. Boltcaster bow. Kendisi hem stunlayacak hem de şok verecek. Yani buna Artifact Warhammer gibi bir şey diyebilirsiniz. Hem şok dediğim elektrik hasarı alıyor. Anlıyorum ben. Stun da var. Değişik bir bow olacak. Bakalım. Hızını boostla diyor ve cooldownlarını düşüren diyor. Bak, cooldownlarını düşürecek ve senin hızını arttıracak bir ayakkabı geliyor diyor. Donduracak ve düşmanların işini bitirecek bir tane Ice Gauntlet'u geliyor diyor. Yani görmediğimiz bow'umuz, Ice Gauntlet'umuz hızımızı arttıracak, movement speed'imiz ve cooldown'umuzu arttıracak bir ayakkabımız geliyor. Bu artifactlar bunlar. Üçü bunlar. Tabii ki yeni Dungeon'da da bir artifact var. Diğerlerinin nereden düşeceğini bilmiyorum. Bana kalırsa bu açık dünyadaki bosslarını, elitranları biraz daha güzel yapıp zorlaştırıp oraya koyarlarsa güzel olur. Asıl yer burası. Çoğunuz New World oynuyorsunuz belki, ayrı serverlardayız. Artık aynı serverda denk geleceğiz. Çünkü cross server geliyor. Yani ben Nice'dayım, sen Nyx'tesin, Kronos'tasın, Asgard'tasın, Aorus'tasın, Abathur'dasın, herhangi bir yerdesin. Avrupa serverları içerisinde ortak dungeon ve ortak arena yapabileceğiz artık. Böyle bir güzelliği oluyor. Crossworld'un tabii ki de aklınıza gelecektir. Dungeon içinde trade vardı. Bunlar falan kapatılır tabii ki. 2 güne bunları deneyeceğiz. Sezonsal eventlar geliyor. Geçen yıl gelen Yeti boss'umuz. Yani event'ta bu vardı. Yeti boss'unu kesiyorduk. Buna geliyorduk. Bundan ödüller müdüller alıyorduk. 20 kişi falan kesiyor. Güzel ödülleri vardı. Bu şu anki event gibi değildi. Katılıyorlardı. Ve günlük değerli craft mod veren iki tane tepegöz, bir tane bayraktan oldu. Legacy of Krasus. Brimstone'dan işte şey iniyordu. Brightwood, Weaverspan, Monictala, Ebon, Edinburgh inip bu mob da oralarda çıkıyordu. Bu bir Great Clave'de çıkıyordu sadece ekstra olarak. Bunlar eventlarımız. Bu Ocak ayında geliyordu. Bu da Şubat ayında geliyordu. Önümüzdeki Aralık'ta da Kasım Aralık'a bağlayan da Türko'nun Hindi event'ı gelebilir. Onu duyuyorum ben size. Daha aşağısında ise burada şeyler var işte, anlatım var. PTR'da ne diyeceğiz? PTR'a 55 GB güncelleme geldi. Dün mü ne indirdik? 9'unda açılacak bize göre, onunla sarkabilir. Glacia Tanrı mutasyonunu deneyeceğiz. Sezon 4 artifaklarını deneyeceğiz. Sezon 4'lerle ilgili bir şeyler deneyeceğiz. Sezon 4 Reward Track. Silah dengeleme upgrade'leri.
Çantayla ilgili geliştirme, Winter Festival, Legacy of Krasus, bunların hepsini deneme fırsatımız olacak. Buradan bir 15-20 video bize çıkar gibi. PTR client'ini söylemişler. PTR ile ilgili sıkça sorulanlar. PTR'e istediğiniz gibi girebilirsiniz. Steam'i açın. Buraya gelin. New World sitesinde PTR yazın. Pardon, New World yazın. PTR değil de PTC, PTR'nin açılımı Public Test Realm olarak geçiyor. Buradan New World'u indirin. Kendisi 50-60 GB bir şey. Test server'da gelip 9 Kasım'da siz de deneyebilirsiniz. Ben yine sizi videosuz bırakmam. Benden şimdilik bu kadar. 9 Kasım'da gelirseniz canlı yayında deneriz. Gelme fırsatım olmuyor diyenleri de tek tek ben buradaki gördükleriniz hepsi build'ini, neler yeni, neler geliyor, bizi neler bekliyor. Yeniliği hazırlamaya çalışırım sizlere. Benden de bu kadar. New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Discord linkinden Discord'umuza katılıp New World perma alıp New World odalarımızı açabilirsiniz. Canlı yayın linki de orada mevcut. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.